Kırcaali'nin Baştino, Türkçe adıyla Bubalar köyünde yaşayan Seyit Ahmet Mahmut, 100. doğum gününü çocukları ve onlarca torunuyla birlikte kutladı. Büyük dedelerinin doğum günü için ülkenin çeşitli yerlerinden ve Türkiye'den gelen Mahmut sülalesinin onlarca üyesi bir asrı geride bırakan dedelerinin elini öpmek için ata topraklarına akın etti. Çocuklarını ve onlarca torununu bir arada gören Seyit Ahmet dedenin mutluluğu ise gözlerinden okunuyordu. Hayatında hiç hastanede yatmadığını söyleyen Seyit Ahmet Mahmut, geçimini çobanlık yaparak sağlamış. Uzun yaşamın sırrı harekette gizli. Eğer hareket etmeyip sabit kalırsanız hayatınızda durur diyen Seyit Ahmet Mahmut doğru yoldan şaşmamayı öneriyor.
Doğru kullarına Allah yardım eder.
Öyle öyle.
Allah Allah, Ali Muhammed'e sensin ya Rabbi Allah'ım. Yerden
Seyit Ahmet Dede doğum günü için elini öpmeye gelenlere 100 yıl boyunca tanık olduğu tarihi olayları anlattı.
Aptekam da şeyde bu. Adam aldı. O şey. Kara kaplı, kara kaplı şey. O şimdi bu kuşçu o ismi de o kuşçu. Seni de tokaracağım şimdi. Bir bak var şimdi bir kaya. Bu amına koyayım. O öldürüyor bu. Kuşçu hoca. Şey vardı bizim amına koyayım bu çavuş. Hamla duruyor onu. Getir o çavuş onu ya. Aptekam der, apte çavuş.
Doğum gününü kutlamak için gelen Kırcaali Belediye Başkanı Hasan Aziz'i gözleri artık az gördüğü için ilk önce tanıyamadı. Seyit Ahmet Dede kısa bir aradan sonra Aziz'i tanıyarak sen bizim Hasan Aziz'sin dedi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bak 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 kim geldi? Bak bak kim geldi?
Selamünaleyküm.
Ha.
Tanıdı mı?
Ben elini bakalım işte.
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkürler.
Sağlık, başhoşluk diliyorum. Nasılsın?
İyi şükür.
Tanıdın mı?
Tanıyabildi mi? Ha, tanıyamadı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Aşağı yukarı bir sene önce yanına geldim senin.
Ama anlattırıyor o maskere biz geliyoruz bunun yanına.
Şimdi başkan dedeyi söyle. Dedeyi söyledikten sonra bilecek.
Ha?
Dedeyi söylersen dedenizi. Askerlik yapmış.
Sen Köprülü'den Nazif dedeyi tanıyor musun?
Ha?
Köprülü'den Nazif dedeyi.
Nazif Hoca'yı mı?
Nazif Hoca. Nazif. Nazif Bey, evet, Güve o. Güve.
Hasan Billahi Hasan.
Evet.
Hasan Aziz'e bir dönem babasıyla birlikte çalıştığını anlatan Seyit Ahmet Dede bu hayatın fani olduğunu söyledi.
Kırcalı çatmışlar, 150, 100, 120'ler işte öyle. Kırcalı'dan. Şimdi Hasan orada hocanın etti.
Geri mi döndü çok? Hoca bildi.
Matarayı ürettim şimdi.
Yapıldı.
İşte Hasan. Şimdi Hasan'a şimdi bu.
Nazif Güve'yi sen askerlik mi yaptın beraber? Nazif Güve'yle Suğla'dan kendisi.
Ya.
Askerlik mi yaptın?
Ya sonradan gelmiş bunlar, sonradan gelmiş. Avcılı.
Babamdan çalıştın mı sen?
Ha.
Babamdan çalıştın mı?
Çalıştı çalıştı.
Aziz'den.
Çobanlık yaptı hep.
O doğru ya. Sonra ben şimdi bu karısını sikti benim bu. Botuş var, yeni botuş.
Rasplodni Agneta bu birinci yerde kaldı. Bu bala. Bu adam de.
Oo.
Allah'ını birinci yerde kaldı.
Kaç tane koyuna bakıyordun?
Nerede?
200.
Kaç tane koyuna bakıyordun?
Ha kendi.
Seyit Ahmet Mahmut'un 100. yaş günü kutlamasının sonunda tüm akraba ve dostları hep birlikte hatıra fotoğraf çektirdi.
Bravo, bravo.